Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün size XP koridorunda farklı bir nana oynayacağım. Yani şöyle bir değişik bir içerik yapayım dedim. Saldırı hızı nana kasacağım. Kritik nana. Bakalım nasıl olacak. Maçımıza geçmeden önce kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Değişik bir dizilim yapacağım. İlhamla girecektim de sonradan vazgeçtim. Bir orada bir değişiklik yaptım. Karşımda Argus var. Takımlar şu şekilde.
Kadarki en
Yani halledebileceğimizi düşünüyorum ben. Bakalım Nana'yla kazanabilecek miyiz? Argus 4 olmadan kesersek güzel olur.
Elfer çok
Kankam ne yapıyorsun?
kadar
Kes. Bir kere daha vurabilseydim iyiydi ya. Tüh, yenilemesi.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Cana bak cana, cana bak. Ucundan kaçtı yine. Ucundan kaçtı. Base'imizi atalım mı, atmayalım mı? Hemen şuraya bir fırtınayı önerelim. Fırtına önemli.
Neden beni görmezden
Gitti mi acaba Argus ya?
Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Güzel. Güzel. Feni 2'de 2 attı. Güzel. Argus gitti herhalde. O yüzden ben burayı hızlıca bir alacağım. Sonra çıkacağım. Tamam. Bir can yenilemeye gidelim. Demin ilhamım olsaydı %100 kesmiştim Argus'u. Ama ilhamım yoktu. Ama o 4 olunca sıkıntı çıkarır bize. Gerçi bizim de tavşanımız var. Monyanımız. Sıkıntı değil. Şöyle hemen koridorumuza dönelim. Kaplumbağada van görüş yok. Çıksana kankam oradan. Gerçi Tigreal da orada ama yine de kaplumbağada bizim tankımızın olması lazımdı. Kanka 4 olmadan şunu bir gelip kesseydik ya. Gelseydin de. Bir kesseydik şunu iyi olurdu.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Yani şeyde denedim. Pratik modda denedim. Kritiği fena vurmuyor Nana'nın. Çengi gibi. Yani kanka yani. O da girmeye korkuyor, Nana'nın ne yapacağını da kestiremiyor. XP koridorunda nadir görülen bir şey çünkü. Bir bakayım. Yani Fenimiz gayet güzel oynuyor ama
Yapmayı kes.
Ultisini alabilir miyiz diye uğraştım da yok. Vermiyor ultiyi. Akıllı adam. Ultiyi vermiyor. Şöyle hemen kaplumbağamıza yardım edelim. Ya başlasanıza şunu artık bir kaplumbağa alsak.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Geliyorum. Ha, bu da geliyor. Bu da geliyor. Sıkıntı.
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Ultisi var. Tamam. Tamam. Olur olur. Maviyi çaldım mı? Ultisi yok. Ultisi yok. Oynayabiliriz.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Ultisi yok da oynasaydık iyiydi ama neyse, sorun değil. Sorun değil. Birazcık daha kasılmam lazım benim. Şu an için hasarım yetersiz tabii ki.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin? Zorbalık yapmayı kes.
Gel gel. Ultin yok senin, gel. Nereye kaçıyor? <laughs> Nana ile Argus kaçırmacalar.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Şunu alabilir miyim acaba ya gelmeden? Tamam, aldığım gibi duruyor. Bir yerden çıkmazsa aniden. Tamam, güzel. Şu an öndeyiz. Şöyle hem mana gelsin diye atıyorum. Hep yukarı oynuyorlar. Bana hiçbir destek gelmediler. Büyük ihtimalle Nana aldım diye birazcık şey yaptılar. Kızdılar bana. Doğallar, haklılar. <laughs> Benim normal maçımda yapsa ben de kızarım ama. Şöyle hemen burayı bir toplayalım. Hop, patır kütür. Hiç umurumda bile olmaz. Bana hiç gank gelmiyorlar. <laughs> Argus da burada. Kanka yanındayım ama çok yaklaşamam.
Geri çekil.
Dikkat et.
Arkadaşın katledildi.
Orası sıkıntı ama. Güzel. Ultisi bitecek. Oyna oyna oyna. Ah be, ilhamla niye girmedim ya? Şu ilhamla girseydim var ya. Neler yaptıydım bu maç. İlhamın eksikliği kötü oldu. Tarardım onu orada, her türlü ölürdü.
Ama Leoninler kadar değil.
İyi ki fenimiz çok güzel ya. Fenimiz güzel olmasa bu maç biraz riskli geçerdi. Ama hiç kaplumbağa almıyoruz. Bu kaplumbağa neden alınmıyor?
Yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Kaplumbağa neden almıyoruz mesela? Nereye gidiyor? <laughs> Dümdüz koşuyor. Nereye koşuyorsa.
Nana artık gücünü kontrol etmeyi öğrendi.
Kanka ben seni uzaktan uzaktan dürterim. Onun ultisi gelmiştir diye tahmin ediyorum.
Ay ışığı ormanında Takılmaya ne dersin?
Karina ne yapıyor? Karina kafayı yedi. Karina fedlemeye başladı artık. Hiçbir şey yapamadığı için.
Görmezden geliyorsun yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Ya adamın ne mavisini bıraktı, ne tankı yardım ediyor. Kaplumbağa almaya çalışıyor. Ben önüne geliyorum. Yani hani ne yapacak bu adam?
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Bu adam ne yapacak? Ah be, Feni öldü. Feni ölmeseydi iyiydi. Ben buradan bir kule açarım.
Her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Geliyorum.
Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Aa, oraya giremem. Çok uzak kaldım.
Miau, Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
Buraya kritiğimizi alalım. Ama Argus orayı açacak.
Kuleniz yıkıldı.
Şöyle geriden geriden.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Kuleniz yıkıldı.
Elmalı turtalar zorbalık yapmayı
Gir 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 gir. Pasifim var. Sıkıntı yok. Güzel güzel. Argus'u aldık. Yani şu Leslie'yi oynadığınız kadar bana oynasaydınız. Ben şu an yani bir Feni kadar kilim olurdu diye tahmin ediyorum.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
Sıfır yardımla Argus'a karşı yine iyi. Argus 0-2, ben 0-0-2'yim. 2 asistim var. Pasifim gitti. O biraz kötü oldu ama sorun değil. Gayet güzel vurmaya başladık.
Zorbalık yapmayı kes.
Şunu alın başımdan.
Nana için üzülme.
Oy ay. İyi kaçtı, iyi kaçtı. İyi kaçtı. Feni nerede? Feni geride kaldı birazcık. Farmım iyi yani. Farmım zirveye yakın.
Nana artık gücünü kontrol
Kim Mia'ya diyor Tige dalıyor, ben anlamadım ki. Şöyle bir okuyalım. Neler demişler.
Düşman katledildi.
O neydi ya? Öyle bir şey yok. Gelin alalım bunu hızlıca.
Zorbalık yapmayı kes.
Alırız burayı, alırız. Ultisi bitecek şimdi onun. Güzel. Deneyemezler herhalde. Şöyle minyonu ben atayım yine de. Ne olur ne olmaz. Çık minyonlarımı alma. Bir işe yaradığın yok. Bakayım yarıyor mu? Yarıyor gibi.
Elfer çok tatlı ama Leoninler kadar değil.
Çok da yaramıyor gibi. <laughs> Argus kayıp. Şurada gördük. Mavisi var. Mavisini çalabiliriz.
Zorbalık yapmayı kes.
Düşman katledildi.
Şuna vurun şuna. Heh.
Katledildi.
Yanlış adama agresyon yapıyorsunuz. Şuraya hemen bir tane kaotik alalım. Kaotik işimizi görür.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Kuleniz yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Mia'yı alabildim mi? Mia ultisini bastı geçti. Saldır.
Saldır. Düşman 2'de 2 attı.
Güzel. Kim 2'de? Argus mu 2'de 2 attı? Bak işte. Ben o kadar ezeyim ezeyim.
Her şeyimi paylaşırım. Çünkü
Argus'un dibine girerseniz patlarsınız abi. Argus'un dibine girmeyeceğim. Ya Feni aslında oynasan alırsın ya.
yolun sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Şöyle kaçalım arkadan. Şöyle yılanlaya yılanlaya. Çalıda olabilirler.
Neden beni görmezden geliyorsun? Yoksa Nana'dan zorbalık yapmayı kes.
Gir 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 gir. Gir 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 gir. Güzel. Getir şunu da getir. Getir. Getir, keserim hepsini. <laughs> Arkada Argus var, Argus var.
Gökyüzü, bulutlar, çimenler ve meyveler.
Şunu al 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 başımdan al.
Ne harikalar.
Evet şimdi gir, şimdi gir. Düşecek ultisi. Güzel.
Kana susamış.
Yaklaşamadım ya. Şunu hemen buradan bir mavi çalalım.
Düşman 2'de 2 attı.
Buraya bir Atlantis şart gibi duruyor. Biz ADC olarak. <laughs>
Seni İzin ver. Artık gücümü kontrol edebiliyorum.
Oo, güzel oynadılar. Güzel oynadılar. Aniden saldırdılar.
Toplan. Anlaşıldı.
Miau. Nana o korkunç canavarları hiç sevmiyor.
İyi hasar yiyor, iyi hasar yiyor. Neredeler acaba? Şöyle bir bakalım. FR oraya girmen lazım. Tamam.
Lord'a saldır.
Lord'a evet girebiliriz ama biraz bekleyin. Şu Argus orada. Geliyorum.
Zorbalık yapmayı kes.
Tamam. Mia'nın ultisini aldık. Güzel bir şey. Ama eksiz. Tamam. Çok yaklaşamıyoruz ki. Oho ho ho ho. Mia'ya bak, Mia'ya bak.
Seri katile bağladı.
Mia bizi yer. Mia bizi yer. Ben size söyleyeyim. Mia burayı yer. Yaklaşamıyorum. Biraz yaklaşmam lazım. Nasıl mana bitti?
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Leslie'nin ne zamandan beri manası vardı, manası bitti? Leslie'nin ne zamandan beri manası var?
Kana susamış. Takım arkadaşın katletti. Lord'u katletti.
Leslie'nin manası nasıl bitebilir ya? Leslie'nin nasıl manası bitebilir?
Kuleniz yıkıldı.
Mana bitti diye Leslie ile base mi attı bu şimdi? Çok enteresan ya. Çok enteresan ya. 5-4-14 oynuyor. O kadar kötü de oynamıyor ya. Skoru fena değil. İtemlere bakayım. İtemler yani çok bir şey ifade etmiyor ama.
Geri çekil. Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor. Üst kuleniz saldırı altında.
Ya bu ikisi ne yapıyor Franco'yla?
Kuleniz saldırı altında.
Az dikkatli oynasanız alırız ya. Dikkatsiz oynuyorsunuz tamamen. Tamamen dikkatsiz oynuyorsunuz. Adamlarda bir şey yok.
Yapmayı kes.
Düşman katledildi. Düşman ezip geçiyor.
Feni de satmaya başladı.
Kullanıma hazır.
Nasıl yapacağız bilmiyorum.
Düşman katledildi.
Güzel güzel, Argus düştü.
Zorbalık yapmayı
Güzel.
Katlettin.
Tigreal yok. Oyna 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 oyna. Oyna, R yapma. Neredeler? Görüş ver. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güle güle.
Çimenler ve meyveler. Ne harikalar.
ADC Nana yeni meta. <laughs> Aha. Kagura oraya girilir mi oraya ya?
Miau. Nana o korkunç canavarları
Takımın bir kule yıktı.
Haydi bakayım. Hadi bakayım. ADC Nana'ya karşı gelemezsin.
Vermiyor. Düşman katledildi.
Şunu al başımdan. Ben kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Nerede? Ha, orada, tamam, bana gelmez.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Onun ultisi yok ama. Keserseniz güzel. Ben şuradan bir can doldururum. Saldırı hızı zaten. Haas'tan gayet can geliyor. Gelebilen var mı bana? Bana gelseniz de kessek şunu. Ama hadi bakın, Mia gelecek birazdan. Abi ya ne işiniz var? Ne yapıyorsunuz ya? Ya bu kadar da bilgisiz oyun oynanmaz ki. Lord da gelişti. Mia şimdi gelecek. Yiyecek burayı.
Seni korumama izin ver. Artık gücümü kontrol edebilirim. Zorbalık yapmayı kes.
Louis oraya girilmez. Güzel, Kagura'yı aldı. Dikkatli. MS niye çıkıyorsun ya? Saçmalama.
Lord'da toplan.
Seninle her şeyimi paylaşırım. Çünkü arkadaşlar böyle yapar.
Tigreal şuna ulti at. Evet. Güzel. Saldır Lord'a.
Lord'a saldır. Kuleniz yıkıldı.
Gir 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 gir, Lord'a gir. Feni alır oraya.
Saldırı altında.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Geri çekil.
Alırsın onu ya.
Elmalı turtalar şimdiye kadarki en iyi şeyler.
Onu oğlum boşta hani.
Üstünüz saldırı altında.
Ama Mia var. Mia var mı? Mia yok. Kagura geldi.
Geri çekil.
Kanka alırız ya.
Kontrol etmeyi öğrendi.
Kimse yok mu? Alırız. Bir şey yok onda be. Aman be, aman be ya. Aman be ya. Aman be.
Ay ışığı ormanında takılmaya ne dersin?
Bir şey yok bunlarda ya. Beyz atmalık bir durumun da yok ki. Hadi ama toplanın.
Geri çekil.
Ay, zorbalık yapmayı kes.
Düşman lordu katletti.
Alamayanın lordunu alırlar. Biz de bu lordu defleyemeyiz. Alamayanın lordunu alırlar. Ya bir saattir lord diyorum ya. Boş boş işlerle uğraşıyorsunuz. Geri geri. Lord geliyor.
Düşman katledildi.
Geri çekil.
Toplan.
Abicim geri geri, Mia var orada. Siz ne yapacaksınız orada?
Sonunda yaşayan küçük kız için bir tane.
Arkadaşın katledildi.
Şunu benden
Üst kuleniz saldırı altında.
alırsın onu artık.
Kuleniz Düşman katledildi.
Artık o Argus'u al. Evet, gel buraya.
Toplan.
Şuna vur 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 vur. Lorda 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 lorda. Hadi Mia gelmeden. Mia akıllılık etseydi burayı alırdı.
Kuleniz yıkıldı.
Mia'da da akıl yok.
Kendini mutlu edemediğin her gün boşa geçmiş bir gündür.
Akıllılık etseydi burayı alırdı. Buraya doğa mı alsam ya Atlantislerine?
Yoksa Nana'dan nefret mi ediyorsun?
Bakayım bir. Doğa da yarar, bu da yarar. Bilemedim. İki item de çok işime yarar. Ama tek bildiğim bir şey varsa bu Lord'u almadan bu oyunu alamayız. Lord'u alamazsak bu oyun gider. Mia'yı görmüyorum ama deneyeceğim.
Annem başkalarını yargılamamamı söyledi.
Tamam, midde.
Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel. Franco öldü. Kagura'ya karşılık. Yani değer miydi?
Üst kuleniz saldırı
Güzel. Oyna oyna. Oyna, öldü o da. O da öldü. Güzel. Güzel. Tek tek avlıyoruz. Hadi Lord'a. Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a gel. Lord'a arkadaşlar. Lord'a bak. Mia'ya ölecek. Ya Fanny. Yapacağın işe tüküreceğim ama ya. Lord var ya kardeşim. Biz nasıl Lord'u alacağız şimdi?
Lord'da toplan. Lord'da toplan. Düşman katledildi.
Tamam, aldım. Güzel. Oh be. ADC Nana'yla. Helal lesme. Lord'u ben aldım ben. Ben aldım Lord'u. Lese yardırıp yardırıp şimdi helal les, şuraya bakın. Zirvedeyim. 4-1-12. Bekleyin. Bekleyin, ben siz girme.
Beni bekle.
Beni bekle.
Takımın bir kule yıktı.
Gir. Girin. Gir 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 gir. Gir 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 gir. Sıkıntı yok, gir. Gir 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 gir. Hadi kuleye. Kuleye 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 kuleye. Bu ya. ADC Nana. ADC Nana ile Lord çaldım. Takımı ve ben neler yaptım bu maçta ya. Beğenip abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen skor tablosunu da göstereceğim. ADC Nana ile bir kere öldüm. Lord çaldım. Yani 9.0 ama birçok şeyi başardığımı düşünüyorum ben bu maçta. Başka maçlarda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.